Bakalım çocuklar ne yapıyor? Hulusi, Fatma ne yapıyorsunuz?
Arabalar oynuyor. Evet.
Bakayım. Aa, çok güzel arabanız var.
Tamam.
Nasıl oynuyorsunuz?
Güzel oynuyor bayağı. Bayağı güzel oynuyor.
Hadi gösterin bakalım nasılmış bu?
Tamam. İşte arkadan düzenle arkaya koyuyor.
Güzel gidiyor mu? Hızlı gidiyor mu?
Evet, çok hızlı gidiyorlar. Turunculu iyi gidiyor.
Bakayım arabalarına.
Ha?
O turuncu araba, kırmızı araba.
Bunu öğretmen gibi.
Başka? Başka hangi arabaların var renkleri?
Bak.
Bakayım durun. Kırmızı araba, mavi, yeşil, beyaz. Hepsi de çok güzel. Bakalım hangi araba hızlı gidecek. Yarış yapalım o zaman.
Evet, yarış yapıyorduk.
Hadi.
Ay, böyle arabaları versene.
Hadi dizin bakalım. Sen de otur Hulusi. Küçük küçük Hulusi'nin arabaları. Bakalım turuncu araba. Aa, <laughs> kanepenin altına gitti. Bakalım hangisi hızlı? Oo, bu da iyi geldi. Yeşil araba.
Birisi araba.
Kırmızı araba.
Ay.
Bu da mavi araba.
Wow.
Vav, mavi araba bayağı geldi.
Oh. Mavi araba gitti.
Bu da beyaz araba. Oo,
Gayet güzel gitti.
bu daha çok gitti.
Daha iyi bak.
Aa, <laughs> o gitmedi. Bakalım. Aa, bitti mi araba?
Uyandım.
Bitti mi?
Hayır, daha var.
Bakalım.
Bir tane kadar. Wow anne.
En güzel giden bu kırmızı araba. İkinci bu oldu.
Evet bak. Bak.
Mavi.
Bu daha güzel araba. Turuncuyla kırmızı gitti.
Sonra yeşil. Üçüncü mü oldu yeşil?
Evet. Anne sana,
Bunlar da sonuncu oldular.
anne sana bir şey söyleyeyim mi? İşte en son kalanlar şey, en son kalanları şu onu e, en yok, tekrar yarıştırmıyoruz.
Tekrar mı yarıştıracaksınız?
Bir tane kadar. Buraya koyuyoruz arabaları, yapanları. Buraya koyuyoruz. Benim bak.
Hadi Hulusi at bakalım. Yeşil araba geliyor. Vay, güzel.
Nein.
Turuncu araba mı?
Çok güzel.
Kırmızı araba geldi.
Hadi.
Bu da mavi araba. Aa, bu sefer gitmedi bu.
Evet.
Kırmızı arabayı merak ediyorum. En güzel o gitmişti. Beyaz araba. Wow, işte favori arabamız.
Vay, yine mi kazandım?
Çok güzel gidiyor bu araba. Birinci oldu. Başka var mı?
Hadi bir.
Hulusi yok, bitti değil mi?
Evet.
Kırmızı araba birinci oldu.
Evet, hiç kimse yanmadı. Evet.
Hadi bay bay.
Bay bay. Aa, aa, canıma çikolata çektim. Yıkraktan alayım bari. Aa, çikolata. Çok güzel. Annem de gelmeden şu dolabın üstüne. Aa, burada ne varmış? Karanlıkta durmuyor. Onu da açayım. Aa.
Evet bakalım Hulusi ne yapıyor? İşimi de bitirdim. Hulusi. Hulusi. Anneciğim neredesin? Saklandın mı? Nereye gitti bu çocuk? Hulusi mutfakta mı? E, yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Hulusi anneciğim nereye gittin?
Annem gelmeden hemen bitireyim. Annem çağırıyor ya, beni buradan görmesin. Çok güzel.
Hulusi. Hulusi anneciğim dışarı mı çıktın yoksa ya? Nerede bu çocuk ya? Ayakkabıları da burada. Ama kendisi yok. Ah. Ay buradan ses geliyor. Hey. Ya buradan ışık geliyor. Kim var burada? Hulusi orada mısın yoksa anneciğim? Bakayım burada kim varmış?
<laughs>
Aa, ne yapıyorsun sen anneciğim orada?
Kulağım da çikolata yiyor.
Ah seni yaramaz. Çikolatayı mı aldın? Ay Hulusi bu ne peki?
Işık.
Gel çık hadi oradan anneciğim. Ne yaptın ya?
Kendim eskiden kurdum.
Gel.
Askere mi verecektin?
Çikolata yemek için orayı mı buldun?
He.
Gel bakalım içeride yesene anneciğim, oralara niye saklanıyorsun? Gel bakalım otur şuraya. Işığın da çok güzelmiş bu arada. Bitirdin mi Hulusi? Yüzün hep çikolata almış Hulusi. Nasıl yiyorsun anneciğim ya? Ay. Yüzün hep çikolata olmuş, ağzın yüzün. Nasıl yiyorsun Hulusi öyle sen?
Karnım acıktı.